Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi üç yirmi dört Aralık'ta yapılacak olan sınav için artık günler giderek azalıyor. Şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, yirmi üç buçuk günümüz var. yirmi gün ve on üç saatimiz var. Arkadaşlar dolayısıyla vakit giderek azalıyor. Ve bir yandan da artık hazırlıklar tabii ki hızlandı ama öte yandan da yine sizden sorular gelmeye devam ediyor. Ben de bu sorulara bu video içerisinde cevap vermeye çalışacağım. Evet, öncelikle Şeyh Mus'un sorusuyla başlayalım. Hocam ders seçimlerinde iki ve üç numaralı dersleri seçtim. Buna göre sizin uygulamanızda ders için iki, ders iki için biri mi çözmeliyim diye bir soru sormuş Şeyh Mus. Arkadaşlar ikiyi seçtiyseniz ikiyi, biri seçtiyseniz biri. Yani hangisini seçmişseniz tabii ki onu çözeceksiniz. Ama bu dediğimizi daha net, daha kesin bir şekilde şöyle gösterelim. Arkadaşlar örnek olarak coğrafyayı açtım. Bakın zaten coğrafyayı, hani coğrafya kaçı seçmişseniz o dersin bir kodu var. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar coğrafya bir için yüz elli bir kod ya da coğrafya iki için kodu bakın yüz elli iki. Bunun gibi hepsinin başında bir kod numarası var arkadaşlar ve dolayısıyla seçtiğiniz dersin koduyla aynı olan ve tabii ki dönem numarasıyla da aynı olan derse çalışmak gerekiyor. Hem ders kitabı anlamında hem de çıkmış sorular anlamında yapmanız gereken doğru şey bakın bu. Özellikle kodları vurguluyorum. Niye vurguluyorum? Çünkü arkadaşlar aynı zamanda kodlara göre yaptığınızda güncel olmayan, ne bileyim daha eski tarihli bir takım e, alakasız soruları çözme gibi bir e, sorundan, bir ihtimalden de kurtulmuş olursunuz. Bu nedenle e, mutlaka arkadaşlar soru çözerken dersin koduna bir bakın. Siz coğrafya kaçı seçmişsiniz? Yani kodu kaç bu coğrafyanın ya da tarihin ya da Türk Dili Edebiyatı'nın ve e, soru çözmek için açtığınız site ya da uygulamada bu dersin kodu kaç olarak görünüyor? Buna mutlaka bakın. Şu an arkadaşlar örnek olarak yine bakın Türk Dili Edebiyatı dersini açtım. Türk Dili Edebiyatı birden sekize kadar ortak dersler ve onun altında da seçmeli olan dört tane Türk Dili Edebiyatı dersini görüyorsunuz ve hepsinin başında da bir kod var. Bu kodlara göre çalışmanız en mantıklı, en sağlıklı olanı. Evet, Şeyh Mus'un sorusunu bu şekilde cevapladıktan sonra diğer bir soruyla devam edelim. Adres bilgisi kısmında gireceğim okul vesaire yazılmıyor, nereden gireceğim demiş.
Bir arkadaşımız. Şu anda yazmayacak. Ne zaman yazacak? Hangi okulda sınava gireceğiniz ancak on sekiz Aralık'ta yazacak. on sekiz Aralık'ta sınav giriş belgeleri sisteme düşecek. Herkesin kendi sayfasında görünecek ve oraya tıkladığınızda zaten sınav giriş belgesi detaylı bir şekilde hangi okulda, hangi sınıfta, hangi sırada ve kaçıncı oturumda hangi ders gibi bütün bilgiler orada yer alacak. Ama dediğim gibi on sekiz Aralık'ta e, bu soruya defalarca cevap verdiğimi bütün yani devamlı takipçi arkadaşlarımız biliyorlar. E, ama neden bu sorular böyle tekrar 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 gelmeye devam ediyor ve biz de tekrar tekrar cevap veriyoruz? Çünkü arkadaşlar e, videolarımızı sadece bizim takipçisi olan arkadaşlarımız izlemiyor. Hatta hatta takipçi olanların neredeyse beş altı katı takipçi olmayan ve ilk defa kanala gelen arkadaşlarımız var. E, bu nedenle arkadaşlar e, takipçi olan arkadaşlarımız hani zannetmesin ki hocam niye tekrar edip duruyorsunuz aynı şeyleri. E, maalesef ki aynı şeyleri bazen bu, bu nedenle tekrar etmiş duruma düşebiliyoruz. E, her gelen arkadaşlarımız, arkadaşımız için tabii ki yine elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Evet, e, Elif'in sorusu. Öncelikle Elif'e teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun demiş. Ek sınav yapılacak mı bu sınavdan sonra? Soru bu. Ee, ek sınav bu, bu sınavdan sonra yapılmayacak. Ama her yıl ek sınav yapılıyor. Hani en yapılamaz dediğimiz yılda bile yapıldı ek sınav. Ee, ama şunu belirtelim. Son iki yıldır ek sınavlar sadece üniversite sınavını kazanmış olanlara yapıldı. Ve ek sınavın tarihi de ancak üçüncü dönem sınavından sonra ki e, yine son iki yıla baktığımızda iki bin yirmi ikide Kasım ayında, iki bin yirmi üçte ise Ekim ayında yapıldı ek sınav. Dolayısıyla ek sınavın tarihi dediğim gibi üçüncü dönem sınavından sonra ve ancak sadece ve sadece üniversite sınavıyla, sınavını kazanmış olanlar için yapılır. Tabii bunu da çok genellememek lazım. Açık öğretimde her an her şey değişebilir diye bir kere daha yeri gelmişken belirtelim. Ee, bu nedenle zaten yani kanala abone olun diyoruz ve bu nedenle bildirimleri, duyuruları takip edin diyoruz. Evet, bir başka soru. Açık öğretim Ortaokul, Açık Öğretim Ortaokulu'na kayıt yaptırırken vesikalık fotoğraf vermiştim. Ee, yine de sınava girebilir miyim demiş.
Yani tabii ki vesikalık fotoğraf vermiştim derken eğer ki fotoğraf biyometrik değilse e, daha önce bu konuyla ilgili yayınlanan birkaç duyuruda da her defasında biyometrik fotoğraf olma şartı vurgulandı. Ancak son duyuruda, hani o yedek sınav salonu ile ilgili son duyuruda e, vesikalık ya da biyometrik dememiş, sadece sistemde fotoğrafı olmayanlar demiş. Burada açık bir kapı var gibi ama ben e, bunun sadece bir unutkanlıktan da kaynaklanmış olabileceğini, çünkü daha önce kesin bir şekilde biyometrik fotoğraf şartının defalarca vurgulandığını hatırlatayım. E, Dolayısıyla şu anda yapılması gereken şey aslında her ihtimale karşı e, biyometrik bir fotoğrafın Halk Eğitim Merkezi'ne götürülüp teslim edilmesi ve sisteme yüklettirilmesi. Evet, e, bundan sonra arkadaşlar geçmiş olsunlar geliyor. Bu nedenle videoyu daha fazla uzatmadan burada keseceğim. Ufuk'a ben de teşekkür ediyorum. Ve Münevver'e de yine aynı şekilde teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.